Selamlar. Film ve dizilerle alakalı güncelleme haberlerinin takibini kolaylaştırmak için ilgili içerikleri derleyip özet şeklinde paylaşmak istedim. Bu haberler temasındaki videoyu nasıl daha iyi hale getirebilirim, o konuda bana yorum yapabilirseniz süper olur ve hemen başlayalım haberlere. Captain America The New World Order kadrosuna eski filmlerden yıldızlar katılmaya başladı. The Incredible Hulk filminde Betty Ross olarak gördüğümüz Liv Tyler, Captain America dört setinde görüntülendi. Görüntülerde bir mezarlıkta olduğu belliydi ama bu sahnede kimin öldüğü ya da kimin mezarını ziyarete geldikleri henüz belli değil. Liv Tyler'dan ayrı şekilde aynı filmde Bruce Banner'ın yardım istediği Samuel Sterns'i canlandıran Tim Blake Nelson da New World Order kadrosuna dahil olan isimler arasında. Bu arkadaşın çizgi romanda bilinen popüler ismi The Leader olarak geçiyor. Henüz hiçbir şey belli değil ama belki de bu arkadaşı filmin villain olarak görebiliriz. Loki dizisinin başrollerinden birisi olan Owen Wilson dizinin ikinci sezonunun yaz sonunda ya da Eylül ayında çıkabileceğini söyledi. Doctor Strange'in Clea ile birlikte çıkacağı yolculuğu anlatacak devam filmi için çalışmalara başlandı. Secret Invasion dizisinin çıkış tarihi net olarak yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç olarak duyuruldu. Kingpin'i canlandıran Vincent D'Onofrio, Daredevil Born Again dizisiyle ilgili konuştu. Söylediğine göre Daredevil Born Again'in ikinci sezonu için çalışmalara başlanmış bile. Ayrıca dizi çok vahşi bir dizi olacakmış. Ek olarak Netflix serisinde Punisher'ı canlandıran ve Born Again kadrosuna dahil olan Jon Bernthal'ın dizinin önemli bir bölümünde boy göstereceğini söyledi. Son olarak da GalaxyCon panelinde Örümcek Adam'ın da kıçını bir gün tekmeleyeceğim dedi. Örümcek Adam filmlerinde de Kum Adam'ı canlandıran aktör Thomas Haden Church gelecek projelerde yer alabileceği ile ilgili Marvel'la konuştuğunu söyledi. Ortalığı karıştıran başka bir haberse Kang'ı canlandıran aktör Jonathan Majers'ın tutuklanma haberiydi. Bu haberin ardından olayla ilgili yeni raporlar paylaşılmaya başlandı. Anlatılana göre polisi arayan kişi aslında Jonathan Majers'mış. Popüler aktör kız arkadaşının hareketlerinden endişelendiği için polisi aramaya karar vermiş. Polisler olay yerine geldiğinde de kız arkadaş direkt aktörle ilgili karşı suçlamalarda bulunmuş. Yetkililer de kadının vücudundaki izleri kanıt olarak düşünüp ünlü oyuncuyu tutuklamışlar. Gelişmeler devam ediyor. Galaksinin koruyucularında Star-Lord'u canlandıran Chris Pratt, James Gunn eğer D C Universe filmlerinde kendisine rol teklifinde bulunursa hemen kabul edeceğini söyledi. Çıkan bir söylentiye göre mesleğine ara vermiş olan Chris Hemsworth, Kang Dynasty'de Thor olarak geri döneceğini doğrulamış. Tabi bu bir söylenti. Succession dizisinin yıldızlarından Matthew Macfadyen, Deadpool üç filminin kadrosuna dahil oldu. Ve bu cümleyi de Marvel haberlerini noktalamış buluyoruz. Genel sinema haberleri ise şu şekilde. Sundukları doğal ortamlarla izleyicileri büyüleyen Avatar'ın üçüncü filmi için konsept tasarımlar paylaşıldı. Duman çıkan bir tane yanardağ, ilk filmde Haleluya Dağları'na benzeyen bir çöl ve bunun tam aksi şekilde kutupları gösteren bir görsel olmak üzere toplamda üç tane tasarım paylaşımı yapıldı. Peaky Blinders yaratıcısı Steven Knight Star Wars filmi için senaryo yazacak. Aktör Mark Rolston Ahsoka dizisinde Captain Hale'i canlandıracak. Dördüncü filmin üstün başarısından sonra Lionsgate, Keanu Reeves'le birlikte daha fazla John Wick filmi çekmek istiyor. Tabii çok haklılar, güzel filmdi bence. Şimdi de yakında ekranlara gelecek birkaç tane isimden bahsedeceğim. Bu hafta Netflix'e üç tane popüler isim geliyor.
Cuma günü Murder Mystery filminin ikincisi çıkacak. Cumartesi günü ise The Blacklist dizisinin dokuzuncu sezonu geliyor ve yine cumartesi günü korkunç bir film yapımcılarının projesi Superhero Movie Netflix'te izleyicilerine sunulacak. Deadline'ın haberine göre House of the Dragon'un ikinci sezonu sekiz bölüm olacakmış. Ayrıca üçüncü sezona da pozitif yaklaşıyorlarmış. Last of Us Part bir oyununun bilgisayar versiyonu çıktıktan sonra bir saat bile geçmeden korsanı paylaşılmaya başlandı. on dört Nisan'da vizyona girecek olan Renfield filminin son fragmanı yayınlandı. Filmde Dracula'nın asistanı Renfield'in bu göreve nasıl geldiği, görev süresince neler yaşadığı ve canına tak ettikten sonra neler yaptığı anlatılıyor. Lord of the Rings The Return of the King filmi yirminci yılına özel olarak dört saat on bir dakikalık genişletilmiş versiyonuyla yeniden vizyona giriyor. Şu an için vizyona girecek ülkelerin sadece Kanada ve Amerika olduğu yönde ve vizyon tarihi ise on üç Nisan iki bin yirmi üç. Diyerek de haberlerimizi tamamlamış olalım. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu videoyu nasıl daha iyi hale getirebilirim? Bana yardımcı olacak yorumları yapabilirseniz süper olur. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.